Kızım ne oldu? İkide bir şey yapıyorsun. Neyse hadi başlatacağım videoyu. Tamam ya. Hadi başlatıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuklara okul alışverişine geldik. Yani kırtasiyeye. Ve çok güzel reklam yapmışlar ya. İşte gördünüz siz şurada. Sarı saçlı bir kız var. <clears throat> Kızım hasta oldu galiba. Hasta mı oldu? Evet. Neyse. Hadi içeri geçelim. Ben işe gideceğim ama. Sonra sizi almaya gelirim. Tamam. Giderken de şeyi bırakayım mı? Ya. Bırak bırak. Tamam biz gidiyoruz. Bay bay. Şuradan da bir kahve alayım. Ne de almayayım. Paramı unutmuşum. <clears throat> Neyse hadi gidelim. Kamera da bayağı ağır. Anne ben tutayım. Kızım ağır. Ya ağırmış anne. Ben hiç konuşmadım. Evet bu arada daha yeniyiz. İlk videomuz. Yani ilk değil de anladınız siz. Hadi geçelim içeri. <clears throat> Büyük bir sepet alalım. Aa, siz şu Esila'sınız. Evet. Şu her şeyden video yapan, edit falan. Evet. Ben size bayağıdır aboneyim. Yani bayağıdır değil de aboneyim ve videolarınızı falan izliyorum. Aa, neyse bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım. Benim de ilk iş günüm. Evet bu arada yeni açılmış. Böyle tanıtayım size. İşte gördünüz. Birazdan daha şey tanıtacağım. Buraya da gelebilirsiniz. Evet evet gelin. <clears throat> Aa, hasta mısın sen? Biraz. Boğazıma bir şey oldu. Milkshake içtim. Kızım milkshake değil o, milkshake. Evet işte milkshake içtim. Soğuk, büyük. Ben de kakaolu. Ben çilekli. Aa, neyse tamam, bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım. Tamam. Gelin ilk çanta seçelim. Şu sepeti alalım. <clears throat> Video biraz kötü olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi siz birinci sınıfa gidiyorsunuz. Küçük çantalardan isterseniz alabilirsiniz ama bence büyük çanta alın. Yani kalemliği falan sığar. Buna biraz zor sığar mesela. Anne ben alacağım. Ben de. Tamam. <clears throat> Ben bunu beğendim. Ay, ben bunu beğendim. Ben de bunu beğendim. Aa, My Melody ve Hello Kitty'li kalem. Evet. Hava atmaya çalışıyor. Birazdan biz de atacağız. Aa. Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Neyse hadi onları atın bakalım sepete. Tamam. <clears throat> Şimdi büyük çanta seçeceğiz değil mi? Evet. Ama boyunuz yetişmeyebilir. Ben size yardımcı olacağım. Evet. Bak seni mesela kaldırayım. Bak mesela orada bir sürü çanta var. Çık kafama. Tamam. Ben Batman ruloyu istiyorum. Al o zaman. Aldım. At sepete. <clears throat> Attım. Tamam. Şimdi sen seç kızım. Karar veremiyorum. Ya bu ya bu. Ben bunu sevdim. Tamam. Şimdi makas seçelim. Ama küçük ve kesmeyen bir makas. Evet. Cetvel de alalım. Çocuklar seçin bir tane. Bir dakika. Bakın burada bir sürü cetvel var. Anne ben bunu istiyorum. Kızım bağırma. Ben bunu alayım. Çok bir seçenek yok zaten. Evet. Büyük makas alamazsınız. Ay. <coughs> Bakın bunlar kağıdı kesiyormuş bir tek. El falan kesmiyormuş. Öyle yazıyor üstünde. Tamam ondan alalım. Evet atalım. Bunları da atın. Hadi. Ay çanta çıktı. <clears throat> Aa, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Çocuklar ne gördünüz yine? Kalemlere bak. Aa, çocuklar bir kalemlik seçelim. Ama anne. İçine koyarız kızım. Tamam.
Bakın burada böyle bir defter var. Ama bence siz süslü alın. Ben bu köpüşlüyü sevdim. Kızım sen oraya nasıl yetiştin? Böyle tırmandım Spiderman gibi. Spiderman gibi. Alacak mısın? Evet. Bence alma. Neden? Çünkü üstünde bizim köpeğimiz yok. Ha, doğru. Yine de alabilirsiniz. Hey hey. Bu arada köpeğimizin ismi ne olsun? Sonra düşünürüz. Yorumlar kapalı. Evet. <clears throat> En üstteymiş kalemlikler. Durun ben size çıkarayım. Çocuğum bıraksana. Dur. Kamerayı tutun. Biraz o daha yüksekteymiş sanki. Yo, aynı ama neyse. Ben köpüşlüyü istiyorum. Bak şurada. Nerede? Bu mu? Hayır. Bu. Tamam. Al bunu tut. Kalem koyacağız çünkü. Şimdi sen kafama çık. Sen de onu tut. Ben bunu istiyorum. Tamam. Verin kamerayı. <clears throat> Anne kalem tıraş. Kalem tıraş değil tıraş ve şu üstte bir tane var. Ama bir tane. Ortak kullanabilir misiniz? Bana farklı bir şeyden alalım. Ben sevmem mor renk. Ben de mor renk sevmem. Ben sarı severim. Tamam o zaman farklı yerden alırız. Kalmamış galiba. <clears throat> Bu arada çok erken geldiğimiz için çok da kimse yok. Yani tek biz varız galiba. Evet. Defter seçin. En son seçiyordunuz. Ben kalpli istiyorum. Ben uzaylı. Bu ne? My Melody. Ama istemiyorum. Ben kalpliyi sevdim. Tamam atın onları da. Şimdi geldik suluklara. Bir tane seçin. Bak sen yeşil seversin şey. Adını unuttum çocuğum. Anne şaka yaptım şaka. İşte bir tane suluk seçin. Bak bunlar çok güzelmiş. Yeşili de seveyim ben, o yüzden yeşil alacağım. Ben bunu istiyorum. Aa, o çok popüler olanlardan. Evet. Tamam onları da atın. <clears throat> Şimdi kalem. Oley! Aa, bu çekmecede de varmış burada. Burada yok. Anne bir sürü var. En sonunda şuradan seçelim bari. Evet. Şimdi ben My Melody'li Kuromi. Ay Kuromi diyorum. Hello Kitty. Silky. Evet işte her şeyi alın. Ya o benimki. Hey. Unuttum ya. Bir tane kurşun kalem alın. Tamam. Sen de. Ben ama uçlu kalem de istiyorum. Peki. Ben de o zaman. Ya ben bunu da alacağım. Uçlu kalem. Bundan uçlu alacağım. Burada bir sürü var. Ben bunu sevdim. Ben mavi istiyorum. Açayım. Ve boya kalemi. Evet. Ben bunlardan istiyorum. Şunlar çok kalitesiz ve çok az var. Ben şurada bir tane gördüm. Bu ve bu. Aa, yok ben pastel boya sevmiyorum. Ama bunu sevdim. Tamam. Ben bunu elimde tutacağım. Ben de. Ama bunu nasıl tutacağım? Bunların hepsini buna koysak. Bunu da buraya koysak. Evet tuttum. Başka bir şey alacak mıyız? Bant alalım istiyorsanız. Tamam. Ortak değil mi? Evet. Aa, bundan ben görmüştüm YouTube'da. Onu alamazsınız. Elinizi şey yaparsınız. Tamam. Ve burada bir tane hediyelik şey varmış. Alalım mı? Hediyelik yazıyor üstünde. Kim alırsa. Aloy. Tamam. Atın. Bitti galiba alışverişimiz. Evet. <clears throat> Hadi gidelim. Verin bakayım çocuklar. Ya da şunları bir okutayım. Şunları da hepsini okur. Şeyiniz toplam paranız söyleyin artık. Paranız söyleyin.
Ve paranız toplam 7000 TL. Ne? Biz niye şaşırıyoruz? Gülelim. <laughs> Hepsini alıyoruz değil mi anne? Evet alıyoruz değil mi? Gözükmüyorum. Alıyor muyuz? Alıyor muyuz? Alıyoruz. Ne? Normalde şimdi. Tamam. Bu niye ötüyor ya? Basılmış galiba biraz. Neyse. Veriyorum parayı. Bu ötüyor ya, neyse. Hadi görüşürüz. Yine bekleriz. Bir daha gelmeyiz. Acaba neden bu kadar fazla tuttu? Çünkü yani burası yine açıldı. Bir sürü şey aldınız. Yani. Peki tamam, hadi çocuklar gidelim. Bizi batırdınız yine. Hadi gelin. Sen nereye geldin? Geldim işte. Ve köpeği bırakmadım. Tamam. <clears throat> Buranın da çalışanı yok. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.